Video video. Gel. Seninkini de getir. Evet, bok açıyoruz.
İkisi benim.
Bunlar benim. Evet, açayım. Bak, bakalım içinden ne boku çıkacak. Ya da şunlardan bak. Ben abla şunu istiyoruz biz. Ama öbürleri de çıkabilir.
Ben o yüzden iki tane aldım ya.
<laughs>
Sen de mi?
Nasıl abuk sabuk şeyler buldum adlı çalışma.
Böyle. <laughs>
Oh, açtım.
Aa, ben açamadım. Benimkini de aç.
<laughs> Açılmamış ki.
Bir de kanalda paylaş.
Açamıyorum ki.
Aa, artı dört tane şey çıktı, şaka şaka.
Artı dört yaş o.
Ver açayım istersen.
Hayır açma, o çok eğlenceli.
Makas yok.
Niye yok?
<gasps> Bende makas vardı, bir dakika. Orada ya. Ben bunu kapalı.
Açarsın.
Oo, açtım ben. Açtım. Oo. <laughs> Ya daha açılmıyor mu ya? Teker teker mi açılacak bu?
Ee, Elif biz bunu niye aldık ya?
Ne bileyim ben. Senin sayende aldık biz bunu.
Hayır, bu arada ben gördüm, sen alalım dedim.
<laughs> Tamam sen de hatta o zaman iki tane alacağım ben de.
Oo. Yanlış bir şey mi yaptım ben?
Abla açılmıyor.
Yanlış bir şey yaptım Elif.
Bana ne?
Ya sen ne?
Ver.
E bana değişik bir şey çıktı.
Oo. Ne?
Aa, biz kullanım kılavuzunu mu şey yaptık?
Kullanım kılavuzu mu?
Kullanım kılavuzu.
Bu nedir ya?
Sallanıyor vallahi sallanıyor.
Hediye de mi çıkacak? Bak yanlardan mı çıkacak galiba?
Aha da.
Bu ne oğlum?
Aa, bana da aynı şey çıktı.
<laughs> Bok değil mi bu? <laughs>
<laughs>
Ha bak bir şey daha. Aa kanka bu da çıktı.
Size şey çıkmış.
Aa sana.
Aa bir tane.
Kodini. Kodini çıkmış size.
Hayır bak bende iki tane var.
Bende de o çıktı ya. <laughs> Elif biz kazıklandık kesin. Hepsi aynı şey çıkıyor.
Sizdeki ne? Bu ne?
Ne bileyim ben. Böyle bir şey.
Aa Elif bak buradan farklı şeyler de çıkabilmiş.
Nasıl ne bileyim, tuvalet kağıdı bu.
Evet.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Tuvalet.
Bu yanlış bir şey bence.
Bu da bok işte. O bok, şapkalı bok. Bu da yanında tuvalet kağıdı.
Hayır abla bok bu ya. Bu bok.
Bak bu da tuvalet işte.
Aa, versene, üstü de açılıyor galiba.
E ben kırdım sanırım. Heh. Çok güzel bence.
Bence çok güzel evet.
Hadi ikinciyi aç. Belki farklı bir şey çıkar.
Sen ikinciyi mi açıyorsun?
Sen de iki tane alsaydın keşke ya.
Evet ya.
Kesin bence biz kazıklandık. Hepsinin aynı şey çıkacak.
<laughs> Oğlum çok güzel ama.
Hadi bunu açalım. Benim makasımı kim çaldı?
Dur ben şimdi bunun içine geri koyacağım. Gel getir burada aç.
O zaman yer değişmemiz lazım değil mi?
Gel koy.
Evet ben açıyorum şu an.
Gel şuraya koy. Şuraya. İkinciyi.
Aa bak bu sefer yırtmadım. Ay yırtmışım gene. Bakalım neler varmış. Aa.
Bakın neler varmış.
Ya yeter. Aa, şu bok çok güzel. Aa şapkalı bok.
Şapkalı bak.
Aa, çok güzel boklar.
Ay çok güzel var.
Evet hazır mısın? Elif aynı şey çıkıyor bundan.
Bir dakika.
Aa, başka yok.
Başka bir şey. Bunu aç. Buradan aynı şey çıkacak galiba. Dur bunu böyle aç.
Ay bir dakika bir dakika. Bu ne? Bu ne? Hayır.
Bu ne pompa? Bu ne oğlum? <laughs> Abla. Abla.
O ne ya? Ben istemiyordum onu.
Başka yok.
E, yok başka.
Üstten yok mu ya? Bence şurada da olacak.
Bu da mikrop herhalde.
Yok doktor gibi bir şey bence o.
Açılmıyor mu? Bak burada da bir şey var. Bence burası açılıyor.
O içine sen soktun ya onu.
Öyle bir şey ya.
Nerede şey gri şey nerede be? Hı.
Kalemin arkasına mı takıyoruz bunu?
Hayır. Öyle duruyor.
Aa evet galiba öyle.
Durması için.
Bence böyle de durabilir.
Evet bak boşluklu ya burası.
<laughs> Her şey aynen olabilir. Durması için değil mi o? Böyle. Peki.
Bir şey daha var galiba.
Elif yok.
Bir sallantı hissediyorum ama ben.
Ama o zaman hepsini çıkar öyle sallantı hisset.
Öyle yaptık.
He. Elif videoda hiçbir şey yok. Birazcık şurayı açmamız lazım bence.
<laughs> Abla bir biri bir şeyler keşfediyor. Bir dakika.
Şurayı açalım.
Bak. Burada burası niye var o zaman? Açılıyor ortadan ikiye kırılmıyor mu bu?
Ay kırma, kırma. Kendini kim kıracak?
Kendi kimi kırayım ya?
Elif ben bu boku beğenmedim. Aa, şu bok çok güzel. Aa şapkalı bok.
Şapkalı. <laughs>
Bir tane daha mı alsak? <laughs>
Alalım mı? Ha, açılıyor işte.
Elif yeni bir şeyler mi keşfediyoruz? Bu da mı benim? Elif kır bakayım. Hiçbir şey olmayacak ama. Elif bir şey yok ya. O şey yapması için diğerlerinden diğerine ayırıyor işte.
Bana ne? Hayır. Ya açılsana mal.
Güzel bir deneyim oldu.
Mükemmel dedim.
Ben de bundan istiyorum. Aa bende vardı.
Niye bağırıyorsun sen ben?
<laughs>
<laughs> Bu tuvalet kağıdı. Bu, bu ne? Ben buna yanlış bir şeye benziyor.
Saat kaç acaba? Benim telefon nerede?
Ya burada mal.
Ha burada. Ha daha var.
Daha bir saat.
Hayır. Yarım saat var. Ne ara ya?
Hayır buçukta dedi yani.
Üç buçukta dedi. Üç buçukta dedi. Hayır. Üçte dedi.
Üç buçuk dedi.
Üçte dedi kanka. Üç buçuk. Kanka üçte dedi.
Abla üç buçukta mı dedi?
Kanka dörtte benim şeyim.
Üçte mi?
Hadi gel bunları çöpe atacağız şimdi. Bunların hepsini çöpe atacağız.
Bu kalacak mı?
İstiyor musun? Alacak mısın bir daha?
Alacağım mı bir daha da?
Sen istiyorsan
Ya ben o boku alamadım ya.
Harbiden ne güzel bok çıkacaktı bize.
İstiyor musun?
İstiyor musun?
Beğenmedi herhalde.
Hayır beğendim. Tuvalet kağıdı çok güzel ama öbür bok boka benzemiyor.
İstiyorsan al bir tane.
Kendine mi alacaksın onu?
Ben bok ne yapayım ben boku?
Çok kötü.
Çöpe atacağım. Çöp varsa tabii. Çöp yok.
Brawl Stars'a mega kutu açtık altını yolla.
Tarzan kutu açtık altın yolla.
Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık.
Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı.
Karakterler maxlandı. <laughs> Leon açtık. Efsanevi, efsaneviden çıktı kanka. Ne çıktı?
Hangisi? Bibi seçeyim bence.
Bibi seç. Başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık altını yolla.
Brawl Stars'a mega kutu açtık altın yolla. Sıfır kredi. <laughs>
Gülümse.